Bizi izleyen herkese selamlar.
Selamlar.
Dün biliyorsunuz ki bundan önce izlemiş olduğunuz videoda Mersin'den İzmir'e geldik. Ortiz Karavan'dan karavanımızı teslim aldık.
Evet, karavandayız şu anda.
<laughs> Evet. Ee, ve ayağımızın tozuyla e, hemen tekrar geri dönmeyelim dedik Mersin'e. İzmir Urla'ya geldik. Şu an İzmir Urla'dayız.
Deniz kumu plajı.
Deniz kumu plajındayız. Evet, sahil kenarındayız şu anda. Az sonra göreceksiniz nerede olduğumuzu. Tam Karantina Adası tam karşıda. Hemen onun karşısındaki plajdayız şu anda. Sahildeyiz. Az sonra çocuklarla Urla'yı e, keşfe çıkacağız. E, sanat sokağını gezeceğiz. Karantina Adası'na gideceğiz. Bakalım bizi neler bekliyor. Hadi hep birlikte gezelim.
İyi seyirler.
İyi seyirler.
Anne şurada gözü. Anne.
Cumartesi günü çarşı böyle oluyordu. Kalabalık.
Çok tatlılar.
Kediden korkuyor, bize atarlanıyor.
Kediden korkuyor, bize havlıyor.
Yok.
Davul olmuş, davul maşallah.
Sağa dönelim.
Yok, orası kapalı.
Kapalı mı?
Bir fırın bulduk. Ekmeğimizi buradan alalım.
Sokaklar çok güzel Urla'da. Her dükkanın önünde böyle yatan köpecikler var. Gayet de besili gözüküyorlar. <laughs> Keyifleri yerinde.
Köpecik değil köpek. <laughs>
<laughs> Evet. Evet.
İki ekmek aldım. Karavana gidiyorum.
<laughs> Şurada enginar gördük. Enginar kalbi. İzmir'in olmazsa olmazları.
Enginar alacağız.
Enginar alacağız. Evet. Bakın keyiflerine.
Ne yiyorlar acaba bunlar?
Çok şanslılar.
Bak ne yiyorların ispaatı.
Evet. <laughs> Önünde bir kemik var. <laughs> Gayet güzel besliyor buradaki esnaf onları. Tabii ki mutlu oluyoruz böyle görünce.
Bak esnaf lokantası var değil mi?
Evet. Enginarlarımız. Ne kadar enginar? Kalbi.
Ne kadar?
Paketi. yirmi lira.
Alayım mı bir paket?
Alalım.
Şunu alıyorum.
Alalım.
Allah bereket.
Hayrat tatlı dağıtıyorlar.
Karantina adasına doğru gidiyoruz. Tam karşımızda. Denizden dalgalar vuruyor camımıza.
Kapalı.
Şu tam karşısı gördüğünüz yer Urla Karantina Adası. Az önce oradaydık. Hemen karşısındaki sahilde kalıyoruz. Karavanımızı şöyle park ettik. Akşam fırtınalıydı birazcık. Karavanı salladı. Hala şöyle kapalı hava ama çok soğuk değil hava. Bugün Urla merkeze geçtik. Birazcık gezdik. Şimdi de Murat panelleri siliyor. Elek-
Paneller çamur yağmış.
Gece çamur yağmış. Paneller, camlar komple çamur şu anda. O yüzden siliyor ki elektriğimiz bitmesin.
Efendim canım. Murat, nasıl siliyorsun panelleri?
Şöyle
Ne kolu?
şey, karavanın ayaklarını açmak için kullandığımız kol.
<laughs> Demokraside çareler tükenmez.
E, yetişemedim. Diğer tarafı rahat sildim ama bu tarafı silemedim. O yüzden bu kolla.
Panelleri temizliyor kızım baba.
Bu arada ranza merdivenini kullanıyorum.
Evet. <laughs> Her türlü iş görüyor. <laughs> Alkışlar.
Elim kırmızılaştı.